Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte gördüğünüz gibi G T A beşteyiz arkadaşlar ve muhteşem şekilde G T A beşte binanın en yüksek tepesine tırmanmayı başardık. Bugün en yüksek uzaya çıkan arkadaşlar merdivenle yukarıya çıkmaya çalışacağız. <laughs> Muhteşem şekilde şimdi G T A beşte gördüğünüz gibi uzay merdiveninden tırmanacağız ve en yükseğe kadar çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Gerçekten çok fazla zamanımız yok arkadaşlar. En yukarıya çıkmak için bayağı bir uğraşmamız gerekebilir. Oo, şuna baksanıza. Binanın en yükseğine kadar çıktık ve merdivenden çıkmamız bayağı bir zamanımızı alacak. <laughs> Bu arada arkadaşlar siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın ve aynı zamanda yorumlara eski günler yazmayın arkadaşlar. <laughs> Çok iyi, gerçekten muhteşem şekilde G T A beşe geldik bakın. Şu helikopter bizim yanımızda neden dolaşıyorsun sen ha? Git buradan, biz burada zaten merdivene çıkmaya çalışıyoruz. Olamaz. Merdivene çarparsak kendimizi yok edebiliriz. Merdiven gerçekten bayağı yüksek arkadaşlar. Çık çık bitmiyor. Şu silahları da şöyle elimizden alalım, hafif olsun. Zıplayarak çıksak daha hızlı çıkar mıyız? Evet, G T A beş videolar gelsin mi arkadaşlar? Şuna baksanıza, hızlı bir şekilde tırmanmaya devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi üzerimiz, aha, sonu görünmüyor ki, merdivenlerin sonu görünmüyor. Olamaz, biz kaç saat çıkacağız böyle? Oo, merdivenden ama en yüksek yukarıya kadar çıkma parkurunu bir tamamlayalım bakalım. Birazcık yorulduk ama arkadaşlar çıkmayı başardık. Aynen, ama daha ilk katı çıktık. Daha bir sürü kat var. Bakın şuradan görebiliyor musunuz? En son görünmüyor bile. Merdiven döne döne en yukarıya kadar çıkıyor. Evet, şöyle hızlı bir şekilde bir çıkalım bakalım. Merdiveni bitirdik sayılır arkadaşlar. Bayağı hızlı çıkıyormuşuz. Aynen. Şuna baksanıza. Yukarıya bayağı tırmandık. Bulutlara kadar çıkıyoruz. Evet, geldik ama. Zıplayarak çıkalım. Şöyle birazcık hızlı çıkabilir miyiz? Deneyelim bakalım arkadaşlar. Oo, burayı çıkmak için bayağı yorulacağız. Aha. Olamaz. Senin burada ne işin var?
He yeğenim hoş geldin ya.
Sen burada neden oturuyorsun böyle? Neden geldin buraya?
He yeğenim bura benim merdivenim diyorum sana. Benden kurtulacağını mı zannettin he?
Sen yukarı merdivenden çıkmıyor musun? Yukarıya merdivenden çıksana.
Yeğenim benim halim mi kaldı ya? O motorla çıkıyorum ben. Motora binmek ister misin? Ama kırmızı bölgeye dikkat et, aşağı düşebilirsin. Orası tehlikeli, tuzaklı. <laughs>
Kırmızı bölge mi? Aha, hiçbir şey olmuyor ki. Şuna baksana.
He yeğenim öyle öyle.
Arkadaşlar motorumuz oldu. Şuna baksanıza. Evet, merdivende çıkmak. Oo! Platform düşüyormuş gerçekten, öleceğiz. Aynen, bir de tekrar yukarı nasıl çıkacağız? Tekrar motorla çıkmayacak mıyım zannetmiştiniz ha? <laughs> Şöyle hızlı bir şekilde bir çıkalım arkadaşlar. Oo, bu motor yürümekten bile daha yavaş çıkıyor arkadaşlar. Biz motorla nasıl hızlanabiliriz? Aynen, motora baksanıza, motor daha yavaş çıkıyor. Biz motoru en iyisi bırakalım. Yürümekten daha hızlı mı çıkıyor acaba?
Geri ben geldim.
He yeğenim hoş geldin ya.
Motorla buraya kadar geri çıktım. Sen beni neden aşağıya düşürdün? Al bakalım, sen de kurtulam.
He yeğenim düşüyor mu diyor mu?
Arkadaşlar aş yerin içine düştü. Hemen hiç vakit kaybetmeden motorumuzla çıkmaya devam edelim arkadaşlar şöyle. Aynen, hızlı çıkmaya başlarsak belki de buradan bir daha durmadan çok hızlı çıkabiliriz. Aynen. Oo, yürüyerek mi çıksak acaba? Yürüyerek çıkak diyorsanız arkadaşlar yorumlara bir yazın. Motorla çıkalım diyorsanız yorumlara iki yazın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motor da iyi çıkıyor aslında. Evet, dayı bize keşke helikopter verseydi. O zaman daha iyi olabilirdi. Dayının motoru varmış. <laughs> Dayı yaşlı olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi yürüyerek çıkmıyor. Motorla çıkıyor. Biz ama yürüyerek daha mı hızlı çıkarız acaba? Motorla da hızlı çıkıyoruz aslında. Bu merdiveni motorla tırmanabiliriz. Yürüyerek de çıkabiliriz. Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar motorla... Bir dakika, motordan indiğimiz anda aşağıya düşebiliriz. Nasıl düşmeden ineceğiz? Oo, tamamdır, motorumuz geri inmeye başladı. Bakın motor aşağı doğru geri kayıyor arkadaşlar. Neyse biz koşarak çıkalım. Şu silahı bırakalım, tamamdır. Oo, ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar arkadaşlar. Olamaz, öleceğiz. Aha. Bir dakika. Bizi gören var mı? Şunun kafasının ucu. Oo, oradan birileri ateş etmeye başladı. Aynen, yukarıya doğru bir çıkalım bakalım. Arkadaşlar ateş etmeye başladılar. Şunu gördünüz mü? Oradan bakarak ateş ediyorlar. Dikkatli çıkalım. Kaç kişi olduğunu bilmiyoruz ki. Canımız yarıda. Olamaz, bu katı nasıl geçeceğiz biz şimdi? Gerçekten bayağı uğraştırıcı bir kat. Çok... Aha. Kafasının kenarı görünüyor arkadaşlar ama vuramıyor. Oo, tamamdır, onu da vurduk. Gel buraya. Gösterin kendinizi. Çok güzel, daha çıkmadan temizliyorum arkadaşlar. Oo, muhteşem. Başka var mı? Bir sürüler. Ateş çok kötü ediyorlar. Canımız yarıdan az kaldı. Gidin buradan. Olamaz. Başka var mı? Aynen, bittiler. Canımız yarıya kadar indi arkadaşlar ama hepsini yok etmeyi başardık. Bakın temizledik. Evet, hiç durmadan o zaman merdivene... Oo. Tamamdır, buradan gidebiliriz. Burası temiz oldu. Yeni bir katı daha bitirdik arkadaşlar. En yukarı kata doğru bir çıkmaya devam edelim bakalım. Gerçekten bayağı zordu arkadaşlar. Bir anda yukarıdan ateş etmeye başladılar. Ateşten kurtulduk ama hepsini yok ettik. Merdiven bitmedi ama. Daha yukarı kat görünmüyor bakın. Merdiven en yukarıya kadar çıkıyor. Bu merdiveni bitirmemiz de gerekiyor. Evet, şöyle dikkatli ve hızlı bir şekilde tırmanalım arkadaşlar. Bu arada videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlara G T A beş gelmeye devam etsin mi yazabilirsiniz arkadaşlar. Aynen, koşma hızımız bu kadar. Şuna baksanıza, merdiven çıkmak ne kadar zor. Ama bayağı yükselmeye başladı. Kaçıncı katı bitirdik arkadaşlar? Bir anda şuradan ateş ettiler ama ateşten kurtulduk.
Oo, merdiven dönerek bu tarafa doğru geri geliyor. Aynen, döne döne çıkmamız gerekiyor. Şöyle bakalım bir. Oo! Merdiven oradan birileri mi bakıyor acaba? Onu görebilir miyiz? Olamaz, orada da iki tane gördüğünüz gibi saldıran adamlardan var arkadaşlar. Bakın biri burada, biri burada. Aha, birini vurdum. Birini daha vurdum. Tamamdır, çıkmaya devam edelim bakalım. İki tanesini vurdum. Şöyle hızlı bir şekilde çıkalım arkadaşlar. Evet, buradan böyle yukarıya doğru tırmanmaya devam edebiliriz. Siz de görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şuna baksanıza. Onların birkaç tanesini daha temizleyelim arkadaşlar şöyle. Evet, orada bakın net görebiliyorum. Bu da gitsin, şu da gitsin. Tamamdır. Çok güzel. Hala bakan var mı? Belki de azlardır arkadaşlar. Uçak geçiyor. Evet, bayağı gökyüzüne kadar uzandık, yükseldik arkadaşlar. Uçak bile çarpabilir bize artık. Uçaklardan bile yukarıdayız. Aynen, çıkmaya devam. Silahımızı hazırlayalım arkadaşlar. Oradan biri bize ateş ederse hemen ondan kurtulacağız. Canımız şu an yarı ve dolmuyor. Canımız neden dolmuyor? Zaten çık çık ayaklarım çok kötü ağrıdı arkadaşlar. <laughs> Ayaklarımda derman kalmadı. Şuna bak. O ses nedir öyle? Gitsenize. Nereden ateş ediyorlar? Arkadaşlar bizi gördüler. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum ama dik- Aha. Sesleri geliyor. Gösterin kendinizi. Aha, biri burada. Bu gitsin, şu da gitsin. O da gitsin, tamamdır. Oo. Olamaz. Aha. Hepsini temizledik. Oo. Dayı sen burada mısın? Sen burada ne yapıyorsun?
He yeğenim hoş geldin ya, ne yaptın bu sefer, bak daha güzel bir sandalyede oturuyorum.
Olamaz. Biz seni aşağıya düşürdük. Sen neden buradasın ki?
He yeğenim ben böyle yavaş yavaş çıkıyorum işte, ne diyorsun?
Olamaz, sen buraya nasıl çıktın ki? Biz seni aşağıya düşürmüştük. Oo, bu sefer motor sayısını da artırmışsın.
Yeğenim daha hızlı motorlarım var, istiyor mu ya? <laughs> Benden kurtulacağını mı zannettiydin?
Al bakalım. Sen de kurtulamaz mıyım zannediyorsun ha? Olamaz, bu sefer vuramıyoruz arkadaşlar.
He yeğenim bana vurabileceğini mi zannediyorsun ha?
Al bakalım. Arkadaşlar olamaz. Dayı bu sefer koruma altına alınmış. Şuna baksanıza.
He yeğenim düşüyorum ya.
Oo, düşürmeyi başardı. Şimdi bisiklet mi daha hızlı çıkar acaba, motor mu hızlı çıkar? Şu motoru bir deneyelim bakalım. Bu sefer daha hızlı motorumuz oldu.
Olamaz, bu motor hiç gitmiyor. Düştük. <laughs> Bu motorun üzerinden atlayıp bisikletle çıkmayı denesek acaba bisiklet çıkar mı arkadaşlar? Şuradan güzel bir bisiklet alırsak bir dakika bisikletle deneyelim bakalım. Hayır olamaz, motordan bile yavaş çıkıyor aynen. Bir de ayağımız daha çok yoruluyor. Oo çok iyi. Dayıdan yine kurtulduk. Karşımıza bir kez daha çıkar mı bilmiyorum arkadaşlar. Yolumuz bayağı uzun, bisikletle çıkması da bayağı zaman alıyor. Aynen, şu çevirmeyi daha hızlı başarırsam arkadaşlar daha hızlı çıkabilirim ama çevirmeyi hızlı başaramıyorum. Aynen, en iyisi inmek. Bir dakika. Bisiklet burada kalsın. Yolun yarısını da bıraktım. Motor da zaten yavaş çıkıyor. Aynen, yürüyerek çıkmak en iyisi. Yolumuz bayağı uzun arkadaşlar. Burayı tırmanmayı başardığımız anda çok iyi olacak. Aynen, şöyle hızlıca bir kata daha geldik. Merdiven çık çık bitmiyor arkadaşlar. Yukarıya tırmandıkça tırmanıyoruz. Aşağısı bayağı yüksek olmaya başladı. Gördüğünüz gibi çok yukarıya çıktık. Aşağı baksanız arkadaşlar, uçak aşağımızdan geçiyor. Biz artık daha yukarıdayız. En yüksek uçaktan bile daha yukarıya tırmandık. Bir dakika, dikkatli olalım. Şu anda ateş eden yok arkadaşlar. Aha! Olamaz, sizin burada ne işiniz var? Düşün aşağıya. Aşağıya düşmedi. Oo, bunların hepsini tek tek aşağıya atabiliriz. Gidin aşağıya. Evet. Çok iyi. Hepiniz aşağıya atlayın bakalım, paraşütünüz var mı? Sen de git. Oo, sen de git. Çok iyi arkadaşlar, hepsini aşağıya atıyorum. Bir tanesi düşmedi ama onda. Evet, şu da gitsin. Çok güzel. Sen de git. Sen neden burada duruyorsun? Sen de git. Hepsini aşağıya atıp temizlediğimize göre arkadaşlar buradan aşağıdan yukarıya doğru tekrar çıkmaya başlayabiliriz. Gerçekten bayağı bir yükseldik. Hala sonu görünmedi. Bir kat. Oo, merdiven bu sefer çok fazla. Az kaldı, az kaldı, dayan. Şöyle zıplaya zıplaya çıkarsak belki birazcık daha hızlı çıkarız. Zıplamak tehlikeli çünkü aşağıya düşebiliriz zıplarken. Aynen, çok dikkatli olmalıyız. Aşağıya kesinlikle düşmemeliyiz arkadaşlar. Bayağı bir uzun yoldan geldik. Buradan aşağı düşersek baştan tırmanmamız çok zamanımızı alır. Oo, merdivene tırman tırman bitmiyor. Evet, şöyle hızlı bir şekilde tırmanalım. Yeni kata geldik sonunda. Bakın. Oo, yeni kata gelmeyi başardık. Ve o bitiyor mu burada?
Seni tebrik ediyorum, tebrik ediyorum. Çok güzel buraya çıkmayı başardın. Seni tebrik ediyorum. Çok güzel, çok güzel. Olamaz, burada dayı sen, sen burada neye arıyorsun?
He yeğenim ben yine geldim ya. Al sana bu sefer helikopter getirdim diyorum.
Helikopter mi? Helikopteri en başta verecektim. Bizi merdivende neden uğraştırdın ki?
Yeğenim bak bu sefer kırmızı koltukta oturuyorum ya. <laughs>
Al bakalım sana kırmızı koltuk. Al bakalım.
He yeğenim yine görüşürük, hadi bakalım ben aşağı düşüyorum.
Arkadaşlar şuna baksanıza, helikopteri varmış. Bize en başta motor verdi. Helikopterle hemen çıkardık biz burayı. Aynen. Aha, bu helikopteri de bozuk çıktı. Aha, helikopteri çalışmıyor arkadaşlar. Helikopteri de bozuk çıktı. O zaman rampadan atlayacağız. Şimdi seçeneğimiz arkadaşlar üç tane var gördüğünüz gibi. Çöp kamyonu var, roket araba var ve gördüğünüz gibi Zentorno var. Hangisiyle uçalım? Siz hangisini seçiyorsunuz arkadaşlar? Roket araba mı, Zentorno mu yoksa çöp kamyonu mu? Oo, Zentorno ile uçalım mı? Çöp kamyonuyla uçalım gitsin. Aynen, en ağırıyla uçalım arkadaşlar. Evet, şöyle çöp kamyonuyla uçalım. Oo, bakalım bunu buradan çıkartabilir miyiz? Çekilin bakalım. Çok iyi arkadaşlar. Aha, çöp kamyonu çıkmıyor. Çöp kamyonu burada kaldı. O zaman hızlı bir şekilde arkadaşlar Zentorno'yla deneyelim. Oo, bununla uçması da güzel olur. Şöyle hızlı bir şekilde uçmayı deneyelim bakalım uçabilecek miyiz? Çok iyi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi merdivenin en sonuna kadar çıktık ve buradan artık uçabiliriz. Oo, çok güzel. Merdivenin sonuna mı düşeceğiz? Nereye düşeceğiz? Merdivenden tırmanmayı başardık ve arkadaşlar muhteşem şekilde bitirmeyi başardık. Evet, aşağıya kadar düşüyoruz. Araba patlarsa motordaki gibi yere düşünce yok olabiliriz arkadaşlar. Motor, arabayı tam düzgün koymalıyız. Aha! Arabaya hiçbir şey olmadı. Biz bununla artık hızlıca gidebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde en sona kadar, dünyanın sonuna kadar çıkan merdivenle çıktık arkadaşlar ve katlarda değişik şeylerle karşılaştık ama hepsinden kurtulmayı başardık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.